Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Sushi ile birlikteyiz ve bugün Sushi bir sürü oyuncakla oynatacağız. Bakalım en çok hangisini sevecek. İlk olarak bu oyuncakla başlıyoruz. Bu pilli bir oyuncak ve düğmesine bastığımızda işte bu böyle dönüyor. Bakalım şimdi. Sushi kalk bakalım. Gel. Evet arkadaşlar, Sushi bu oyuncağı sevdi. Gördüğünüz gibi oynuyor. Arkadaşlar şimdi böyle bir fare oyuncağımız var. Bu ipini çektiğimizde fare hareket ediyor. Bakalım bunu ne yapacak? <laughs> Çok ilgi göstermedi. Sushi bak kızım. Arkadaşlar Sushi bu fareden korktu bence. Arkadaşlar sırada böyle bir oyuncak var. Bu oyuncağın ucunda böyle yine fare gibi bir şey var. Ve bunu açtığımızda bu top böyle dönecek. Bunu açıyorum. Sushi bak. <laughs> Arkadaşlar yani bunu da çok sevmedi gibi ama ben kedi olsam büyük ihtimal ben de sevmezdim bunu. <laughs> Böyle bir oyuncak var. Arkadaşlar ben bu oyuncağı çok sevdim. Bakın böyle bir oyuncak. <laughs> Ve Sushi bence sevdi bunu. Yani arkadaşlar kendi kendine çok oynamıyor ama bir kişi oynatırsa oynayabilir. Şimdiki oyuncağımız arkadaşlar böyle. Ben bunu da çok sevdim. Bakın çok güzel bir oyuncak. Şimdi Sushi'yi kaldıralım. Gel bakalım Sushi. Bunu sevecek mi? Evet arkadaşlar oynuyor. Bunu alalım. Tembel bir kedi olduğu için hep yatarak oynuyor. Kalk bakalım Sushi.
Yani arkadaşlar sevdi gibi. Arkadaşlar sıradaki oyuncağımız da böyle tüylü bir oyuncak. Bakalım sevecek mi? <laughs> Sushi. Arkadaşlar tüyünü kopardı. <laughs> Tamam, çok sevdi. Oyuncağını da bozdu. Sushi kalk. Arkadaşlar bunu gerçekten sevdi. Kalk bakalım. Evet arkadaşlar, bu oyuncağı da sevdi bence. Şimdi de bu oyuncağı deniyoruz. Arkadaşlar bu oyuncağı ben sevdim. Böyle hem pomponu var. Sushi bak. Buradan da böyle tırnağını törpüleyebiliyormuş. Bir de böyle yanlarında topu ve zili var. Sushi bak. Bak kızım. Sushi bak. Aa arkadaşlar patisini sokuyor. Sushi bak. Arkadaşlar bence bu oyuncağın çok ne olduğunu anlamadı gibi. <laughs> Arkadaşlar sanki bunu çok sevmedi. Sushi. Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.